Ben bir gün nasıl katlanacağım gerçekten bilmiyorum ya.
Normal.
Bak bu videoda bir sakatlık çıkacak, ben söylüyorum.
İnsene o zaman benle.
Nasıl benim? Güvenmiyorum ki.
Ben yemin ediyorum kartımı getirmiştim ha. Allah kahretmesin, düştü mü ne oldu? Kartımı yemin ederim koydum cebime.
Harbi misin? Videoyu burada kapatak mı?
Kışkırtma gibi oluyor şimdi. Kışkırtma gibi.
Videoyu kapat kapat. Selamlar çikolatalı kurabiyelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için vlog çekiyorum ama tek başıma değilim. Yanımda Selinay var.
Selam. Ama bugün ne biliyor?
Şimdi bugünün vlogundan bahsedelim. Hatta bahsetmeyelim, direkt görün. Atakan. Bir gün boyunca biz e, Selinay'la böyle dolaşacağız. Varsın varsın. Haberi yoktu, artık var. <laughs>
Ben ne biliyor olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar, anahtar burada.
Yukarıdaydı, aşağı indirdi.
Ben gidiyorum.
Bu, böyle bir içerik mi var ya?
Artık ver. O yüzden like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun. Selinay'ın kanalı da aşağı açıklama kısmında olacak. Gidin selam gönderin.
Sağ olun.
Nasıl hissediyorsun?
Süper. Nisa'yla bir gün.
Hiç mutlu değil ki.
Kelepçeledin beni, manyak mısın?
Hadi gidin.
Bir de istekli. Psikolojisi bozuk.
Ha bir de arkadaşlar videoyu geçmeden önce enerjimin düşüklüğünün kusuruna bakmayın çünkü hiç uyumadım. Bu videoyu çekebilmek için Selinay'ı burada buldum, yakaladım, güzel denk geldik. Çok güzel sürprizli bir gün olacak. Hepiniz göreceksiniz.
Ne yapacağız?
Ben açım.
Ben değilim.
Ben açım.
Tabii sen aslında sen istediğin yere mi gideceğiz?
Ben açım. Ben açım.
Hayır bırak beni.
Nerede?
<laughs>
Yürü. Önümden, önümden.
Aç, nereye gidiyoruz, ne yiyeceğiz?
Can ne istiyor?
Bana bir şey ısmarla o zaman ben geleyim. Beni böyle şey yap. Yoksa gelmem, bileğin acır. Bana bir şey ısmarlarsan gelirim.
Tamam, ne istiyorsun?
En pahalısından. Ortaya karışık.
Anahtar nerede? Anahtar nerede? Bak zararlı olacak bu iş. <laughs> Zararlı olacak diyorum.
<laughs> Ben lokmalarını sayacağım. Su falan çok içime içecek.
Bir gün boyunca böyleyiz yani. Gitsem de geleceğim ki bir gün boyunca tuvalete çıkmadan insan yaşayabilir mi Selinay?
Tabii ki de yaşayamaz. Yine de sen sıvı tüketmemeye yine de dikkat et.
Çok yanlış kişiyi mi seçtim ben ya?
Biraz. Sen sol elinle yiyeceksin. Yok be sen.
Ben salam.
Sen salak mısın?
Salam ben.
<laughs> Ben sağ elimle yerim oğlum.
Hocam yanlışlık var. <laughs> Yanlışlık var. Psikolojim bozuluyor. Al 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 götür.
Oha çok iyi değil mi lan?
Hocam film, sinema. Evet, hocam.
Geç otur.
Yok mu?
Sonunda bir yer. Vallahi ben zaten sağlığım. Benim elimi çok şey yapmadan yersen yemeğini sevinirim. Aha, aha.
O çanta nasıl çıkacak?
Gevşetilmesi lazım onun, yok böyle çıkma. Al sen de dur.
Zeki, sen taşı ya. Sana da geliyor.
Ben niye, ben niye taşıyorum çantanı?
Sana da geliyor.
Takmayaydın. Al işte. Dur bekle.
Telefonuma bir dakika.
Okey. Çıkmıyor mu lan?
Çıkmıyor lan.
Yemek söyleseniz oğlum.
Aa biz yemek özel, sana özel şey kurabiye söyleyeceğim.
Kurabiye mi?
Evet, kendime de yemek <laughs> söyleyeceğim.
Ben yemek istiyorum.
Hani sen toktun? Hani sen toktun?
Açlık geldi bana bir. Beleş olunca açlık geliyor. Dur dur ben hallettim canım.
Pardon.
Aa, elim acıyacak benim burada. Andrea.
İçecek ne alalım? Sen seç.
En pahalısından.
En pahalısını. En pahalı olanı.
Soğuk.
Soğuk istiyor hanımefendi. Bendim. En pahalısını ne diyorsun? Batacağız ya. Vallahi batacağız.
Selinay ne kadar masraflısın ya.
Benim videosunu alan masrafa giriyor canım. Yemek de yiyeceğiz sonra, ben anlamam.
Az önce tok değil miydi ya? Ben açım. Ben yerken seni böyle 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 yiyeceğim. Böyle böyle yiyeceğim. Sana işkence yapacağım. Sen salak mısın?
Salak değilim. Ay, sağlığım mı? Ben yerim gayet iyi. Sen birazcık oynamamaya dikkat et.
Korona dikkat et.
Kolum iyi.
Ben söyleyeyim, korona dikkat et.
Bari elimi de göstereydim. Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım bulmaya.
Yine çıkardım yola seni bulmaya.
Ölsem. Çok bağırdım. Makine çalışırken bak yükseldim.
Aşırı mutlu olduğumuz bir fotoğraf attım sana.
Hı? Aa, çok tatlı.
Böyle yapıyorlar influencerlar. Aşırı mutluyuz. Ben bir gün nasıl katlanacağım gerçekten bilmiyorum ya. İyi karar mı verdik? Doğru karar mı verdik? İyi mi kötü mü? Siparişimiz gelecek şimdi.
Benim bileğim acıyor, seninki de acıyacak. Böyle hareketler yaptıkça.
Kanka. Bak ben hareket yapmıyorum. Ben doğal halim bu.
Doğal halim bu. Tuvalete gideceğim ha.
İşte bu anı bekliyordum. <laughs>
Hayır. Tutabilirsin. Tutabilirsin. Tutman lazım. Şerefsizlik gülüşü var.
Tamam neyse, içeceğim içeyim ondan sonra gidelim.
Sen içecek falan içme.
İçeceğim valla sonuna kadar.
İçme. İçme. Bak yapma. Ben bunu hiç hesaba katmadım. Sen P U B G oynuyor musun?
Ee, bilmiyorum oynamasını.
Niye? Öğreteyim.
Olur.
Kaymalı V S gel.
O ne lan?
Bot.
O ne?
Bot güzel oynayanlara deniyor. Sen
Hayır, bot kötü oynayanlardan mı?
güzel oynayanlara deniyor. O yüzden
Aa, pardon, botlara karşı. Ben sadece LoL oynamıştım. Botlara karşı.
P U B G'de de gel, gel. Gel, gel ben sana öğreteyim. Bence ne diyorsunuz, öğretmeli miyim Selina'ya P U B G?
Ben öğrenene kadar büyük ihtimalle.
Yok kız, öğrenirsin, çok basit.
Başka ne oynuyorsun?
Versene. Valorant biliyor musun?
Aa.
Yani sen niye hiçbir şey bilmiyorsun ya?
Oyun oynamayı sevmiyorum.
Gel öğret.
Valorant mı? Benim abim çok iyi oynuyor.
V S atak. Git P U B G indir.
Ben sohbet yayınları yapsam.
Git ya.
Oyun yerine.
Gel sen P U B G öğret.
P U B G istemez.
Niye?
Martı'ya mı binsek senle? Ben sürerim bu arada.
Ben de ondan korkuyorum. Nasıl tutacağım? Benim sol kolum önde olacak. Sen böyle tutacaksın.
Böyle tutacağım, sen benim arkama geçeceksin şu şekilde. Şöyle, evet.
Böyle. Uçar mıyız?
Bilmiyorum artık.
Bak bu videoda bir sakatlık çıkacak, ben söylüyorum.
Martı, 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 Martı'ya binelim.
Güzelmiş ha.
Ama biraz şekersiz.
Tükür içine. Sen şeker sevmiyor musun?
Şeker seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ne oğlum?
Çevir çevir çevir. Kıvır kıvır. <laughs> Kolum gitti.
Çok saçma oldu. Şov yapma burada.
Bilerek yapıyorum. Sen kaşındın.
Bu kopar mı lan acaba?
Denek. Sen benim korona olduğumu biliyor musun?
Yalan söyleme be.
Artık çok geç, sabahtan beri dibimde.
Bu yüzden mi yorgunsun? Sanmıyorum. Sen evden çıkmıyorsun ki.
Öksürdüm ama.
Ee, ne fark eder? Ofistekilere de mi acımadın? Şerefsiz.
Acımadım.
Yani şu an seni cinayete teşebbüsten şikayet etsek,
Ben ne alakası? Bir dakika durur musun? Ben ne yaptım ki?
ya korona bir şekilde dışarı çıkamaz.
Ya şaka bir yana korkma. İki gün oldu. Geçmiştir.
İki gün oldu geçmiştir diyor ya manyak.
Ben iki aydır evden çıkmıyorum ya. Valla.
Biliyorum.
Sosyal hayatı unuttum. Konuşmayı unuttum.
Belli.
Ama hiç uyumadım ki.
Hiç uyumadıysan ne diye geliyorsun bugün?
Sana bu işkenceyi yapmak için geldim.
Pardon, insanlara da işkence yapıyorsun.
Baktım. İşkence mi yapıyorum size? Buyurun.
Cevap vermediklerine göre evet.
Yorumlarda görürsün.
Arkadaşlar bu arada video attık ya. Bakın.
Evet. Video attık biz. Gidin izleyin. Güzelmiş.
Tabii ki ben seçtim.
Sen de salaktın değil mi?
Evet. Ben başka şeyler de istiyorum.
Buradan sonra ben, benim bildiğim önce yemek yenir sonra tatlı yenir. Ne oldu lan?
<laughs> Çok sıcak.
Ha? Biz niye önce tatlı yedik?
Bilmiyorum. Bari beni kelepçeliyorsunuz, bari mantıklı düşünün azıcık. Sağ. Sağ kolumla yiyorum yani.
Bunu yiyecek mi? Hepsini yiyecek mi?
Evet.
Aç.
Ay hepsini yemem.
Yemezsin zaten. Çok romantik. Ben şuradan çık. Benim ağzım yandı.
Ne güzel işte. Hem bileğin yansın.
Sen korona değilsin değil mi?
Dur oğlum, zaten kelepçeyle doğru düzgün yenilebiliyormuş lan bu. Bu testi tamamladık.
Kelepçe nerede? Hangi elinle yiyor?
<laughs> Sen de yiyorsun doğru düzgün, şimdi yalan atma.
Hı hı.
Yedin hepsini.
Kolumu var ya, kolumu görmen lazım.
Hepsini bitiriyordun ha.
Kızarık bir domates gibi. Ben doydum. Yemek yemeye gidelim.
Ben de doydum.
<laughs>
Kışkırtma gibi oluyor şimdi. Kışkırtma yemedim.
Videoyu kapat kapat.
Harbi misin?
Kapat kapat. Bu, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Iı, gözüm aldı. Merhabalar.
Bakmayayım şimdi şifresine şifresine.
Sen ne, sen ne yapsın? Hayır ben öderim ya falan, birazcık reaksiyona gir.
Hiç hiç öyle bir şey var mı?
Kim bilir var ki çok.
Bak senin ay tekme atarım yere yuvarlarım seni. Ay köpek.
Ay ya. Ne yap? Ne oldu?
Selina'ya benziyor.
Ha tamam. Sen şerefsizlik yapıyorsun.
Neresi şerefsizlik bunun? Ha?
Kolunu sallandırmadan yürüyemiyor mu?
Asla. O benim huyumdur.
Senin bile ilacın kardeşim, benim değil.
Senin ay Selina şuradan geç. Geç oradan. Tabii geleceksin.
Üstüm beyaz.
Oğlum ne martısı? Şş. Ben bilmem kanka, ben uçtum diyorum, ben bilmem. Aa, kolum gitti. Yok okutma okutma. Selinay. Okutma.
Dur dur okutmuyor cidden. Heh, tamam okudu.
Selinay ya. Ya hayır ben bilmem ki.
Gelmek zorunda kalırsın.
Arkandayım arkanda.
Ananı.
Kolum koptu, kolum koptu.
Binsene o zaman benimle.
Nasıl benim, güvenmiyorum ki.
Böyle yaptım. Geliyorsun arkama.
Geldim arkana.
Geldin arkama. Doğru.
Şimdi bir düşüreceğim bak izi, kolumuz bacağımız gidecek. Selinay. Kanka ya. Beni alın buradan, beni beni alın, düşeceğiz bak, kolumuz kırılacak. Kanka hızlıca sür, arkamdan koşacağım. Selinay. Selinay. Kanka dur.
Tamam be. Şuraya park edivereyim bari.
Direkt mirek yok mu burada? Bir otur.
Yanıma otursana.
Bir yüzünü göreyim. Teşekkürler.
Ben bir Dimare almak istiyorum.
Pizza mı yiyeceksin?
Ya da Gurme Trio altmış iki lira. Bir tanesi altmış beş lira.
Ne yiyeceksin?
altmış beş liralık.
Ne yiyeceksin?
altmış beş liralık.
Başka da bak, başka bak.
altmış beş liralık.
En, en ucuzu ne bu? En ucuz, en ucuz.
altmış iki liralık.
En ucuz diyorum, en ucuz.
Ne yapayım ama beş liraya?
Burası sandviçlerini denedin mi?
Hayır.
Bir, bir dakika bekle.
Bir dakika. Sana yok.
Havada tutamıyorum artık kolumu, yoruldu.
Bir dur dur.
Ye ye.
Dur zaten.
Ye. Sağ ol canım, ben buradayım.
Bu elimle alacağım bak, görürsün.
Et ete değmezsek sevinirim. Nasıl kapacak oğlum bu?
Hadi kopar kopar. Al al. Al kopar. Al.
Şöyle bir tane vurdum muydu suratına şulaps diye.
Kanka romantik bir yemek yiyoruz, farkında mısın?
Selinay bugün de karnını doydu ha.
Beleşçi yemin ediyorum ya.
<laughs>
Bunu sen alacaksın ha.
Pardon, ben kartımı yanımda getirmedim.
Vardır vardır.
Ofiste bıraktım ama manyak mısın?
Vardır yok ya.
Boş yapma, çantan orada, çantanı karıştırırım şimdi.
Yok.
Ben bilerek kartımı ofiste unuttum. Bilerek unuttum.
Keşke ben de unutsaydım. Hiç düşünmemiştim böyle olacağını. Ama bilirdim de ya.
Hadi ye de ben bir lavaboya gireyim.
Bak o lavabo şakası artık yeter.
Bu yüzden sonra sana geldi.
Yemin etsene. Düşünelim bir. Çok yeme, kolanı içme.
Kola içeyim.
İçme, yeme de içme de.
Kola içeyim biraz.
Yok yok. Keyfime kahyası oturmak istiyor.
Birazdan keyfin kahyası bayı beklemeyecek, merak etme. Ben burada kalkma kalkmak zorundayım.
Hı.
Senin bileğin acır. Güle güle canım.
Sanki senin bileğin bağlı değil ha.
Bak şimdi ben buradan bunun senin kartını alsam ya da nakit paranı alsam, ödesem sen hiçbir şey yapamazsın biliyorsun.
Zaten neyle ödeyeceğiz? Başka seçeneğimiz mi kaldı? Bulaşıkları yıkayarım dersen buyur. Benlik sıfır sıkıntı. Bulaşık.
O zaman al öde.
Bulaşıkları yıkayacaksan.
Yok.
Bulaşık yıkanıyor mu burada?
Hadi öde de gel, bekliyorum.
Bekliyorum ne?
Evet. Karnım çok doydu.
Her şeyi kilitledi ya, doymuştur. Hayır yemiyordu.
Hadi ya, niye yavaş uyuyoruz bir şey?
Bilerek yapıyorum ki altını işe tut şunu. Telefonumu al. Al al. Al telefonu bak, hesabı ödeyecek.
Beleşlik varsa her şeyi yaparım.
Teşekkürler, ne kadardı?
Bir dakika. altmış altı lira.
Bir durur musun? Şöyle böyle.
Oğlum şakadan da olsa ben ödeyeyim falan der lan bir insan.
Ben ö- Dur dur ben öderim ya.
Nezaket bile yok ya.
Dur lan.
Tamam aldım. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben yemin ediyorum kartımı getirmiştim ha.
Efendim?
Allah kahretmesin, düştü mü, ne oldu? Kartımı yemin ederim koydum cebime.
Harbi misin?
Vallahi. Sıçtık, diğer kafede mi kaldı acaba?
Bakarız.
Ya sen nasıl bir insansın? Geldi de uğursuzluk.
Ben mi dedim kaybet diye?
Al şu telefonumu, tele kartım yok.
Ver.
Kendinize iyi bakın.
Yemin ediyorum kartım, kartım vardı lan benim.
Limitsiz miydi ona göre bakalım.
Bence ben diğer kafede falan düşürdüm ya da yerde düşürdüm. Yerlere de bakın. Arada bir tele ama yerde
Gören almıştır ki.
düşürsem evet gören almıştır.
Üstünde Selinay Yalçın yazıyor muydu?
Yazmıyor, yazmıyor. Allah kahretsin, babam beni öldürür. Ben aldım hatırlıyorum. Abi sus ya.
Helal olsun. Helal olsun. Aklın nerede aklın?
Ben kafede bence. Kafede düşürdüm.
Bence kafede çıkmayacak, bak görürsün. Kanka gören almıştır ki. Hızlı ol bari salak. Kart kaybolmuş. Benim kartım değil yani. Umurumda olmaz.
Kartım kayboldu diyorum mal. Hiç mi acıma duygun yok?
Umurumda olmaz. Benim değil.
Hiç mi acıma duygun yok senin?
<laughs> Ya. Sabahtan beri hesabı bana kilitlediğin için alakam yok. Selin ne yaptı acaba ya? Bizim kız.
Kartım nerede kartım?
Ben de değil. Hiçbir yerde kartını çıkardığını da görmedim.
Ben de görmedim.
İşte tuhaflık orada.
Ama cebimdeydi. Telefonu çıkartırken falan düşürdü büyük ihtimalle cebinden.
Aferin sana.
Al işte ya, video bana pahalıya patladı şu an.
Git bak şu çantana.
Aldım ben ya. Evet. Oh!
Hadi be.
Allah! Allah'ım ya Rabbim şükürler ihsan eyle ya Rabbel alemin. Ben bu tuvaletimi yapacağım.
Dur. Dur.
Ama gelmen lazım benimle. Çünkü tuvalet uzakta.
Help me. Help me. Elini yıkayayım.
O kadar dışarılarda gezdik. Azıcık seninkine de serpi vereyim.
Al, ıslandı, ıslandı. Dur ben de yıkayacağım. Tek taraflı olmasın. Çık şuradan. Aa, bu otomatik değil mi?
Hayatında hep otomatik yaşamış.
Ha tabii tabii. Biraz izin ver.
Hadi be. Tamam bir nerede?
Aa. Suyu kapat.
Oldu.
Az önce yaptırdığın işkenceden sonra bunlar hiçbir şey.
Bir.
Uzak dur ondan. Ondan uzak dur. Uslu çocuk.
Çıkıyormuş lan bu.
Selinay vururum. Bak vururum. Kelepçeyle vururum Selinay. Ağzına tüküreyim seni ya.
<laughs> Çıkıyormuş bu arada, çıkardım yani bildiğin.
Sen niye böyle dolaştın? Dur. Dur.
Bir daha kötü söz söylersen daha çok vururum.
Uykum açılır, yapma. Telefonum bozuldu.
Tamam, bir şey daha sıkayım paçana. Tamam, özür dile.
Aklını alırım. <laughs> Ay, dilemeyeceğim. Senin benden özür dilemen lazım. Yaptığın ne? Bu ne? Bu ne?
Çıkarma kelepçeyi de.
Çıkmaz ki bu. Benimkini sıkmış.
Benim kelepçelerim.
Önce sen dile.
Özür dilerim.
Hadi bir daha.
Özür dilerim.
Bir daha düzgün dile.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Hadi kapatalım videoyu.
Sen kapat.
Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorumları da bekliyoruz hepinizden. Yorum, güzel yorumlar. Teşekkürler. İyi ki varsınız.
Çikolatalı kurabiyelerim desene.
Çikolata, çikolata ne?
Çikolatalı kurabiyelerim.
Çikolatalı ne be?
Ya çikolatalı.
Çikolatalı kurabiyeler.
Ne dedin sen? Onlar benim ailem.
Hepsini ben büyüttüm.
Hepsi benim. Neyse kapanış yapayım ben. Beceremiyor, beceriksiz. Çikolatalı kurabiyeleri. <laughs> Dur dur. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ağzına tükürürüm Selinay. Video izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Selinay'la böyle zorlu bir gün geçirdik. Bir daha olmaması dileğiyle. <laughs> Şaka şaka.
Evet.
Ee, kendisi de katılıp bana bir gün dayandığı için teşekkür ederim. Ben de ona dayandım. Zordu ama oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu izlediyseniz ve çok çok beğendiyseniz hatta abone olun ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda da hepinizi bekliyorum.
İyi günler.
Selinay'la bir daha video gelsin mi gelmesin mi? Bence gelsin. Bu sefer ağzına uçan tekme atacağım.
Hadi görüşürüz.
<laughs>